Cenk Torun, babam köprüden atlayarak intihar etmişti. Esaret dizisiyle geniş bir hayran kitlesi yakalayan Cenk Torun yaşadığı zorlukları anlatarak, herkes bir dönem kendini esaret altında hissetmiştir. Kadir İnanır, Koçyiğitlere dava açtı. Kadir İnanır, başrolünü üstlendiği birçok filmi televizyon kanallarında, sosyal medyada ve dijital platformlarda izinsiz yayınladığı iddiasıyla Hülya Koçyiğit ve Selim Soydan'a ait Gülşah filme tazminat davası açtı. Karaböcek kardeşlere bir milyon dolarlık film teklifi son günlerde Neşe Karaböcek'in çıkardığı İşte Benim Masalım kitabı ile yeniden gündeme gelen Karaböcek kardeşler için yapımcılar kesenin ağzını açtı. Durak Medya'dan Mustafa Barış Durak'ın özel haberine göre Karaböcek kardeşlere bir milyon dolarlık film teklifi. Nazan Öncel apar topar hastaneye kaldırıldı. Nazan Öncel yaptığı sosyal medya paylaşımı ile hayranlarını korkuttu. Hayranlarına hitaben, yarın akşamki konser için sizlere bir özür borcum var. Biletlerimiz geçerlidir. Lütfen affedin, açıklamasında bulundu. Ünlü oyuncular Ayşe Barım'ın ajansından ayrıldılar mı? Gezi Parkı davası kapsamında tutuklu bulunan ünlü menajer Ayşe Barım'ın kurucusu olduğu I D İletişim Ajansı'nda dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Site üzerinde yapılan değişiklikte Hazal Kaya ve Ali Atay'ın adları ile fotoğraflarının ajansın oyuncular listesinde artık yer almadığı görüldü. Neşe Karaböcek ve Müslüm Gürses, onları yapay zeka bir araya getirdi. Şöyle deseler inanır mıydınız? Neşe Karaböcek, Müslüm Gürses ile birlikte şarkı söyleyip klip çekti diye. Neşe Karaböcek ve Müslüm Gürses'in görüntülerinin bir araya geldiği klip ise dijital platformlarda kısa sürede büyük ilgi gördü. Edis, dünyaya açılma planı. Türk pop müziğinin güçlü isimlerinden Edis, uluslararası bir projeyle müzikseverlerin karşısına çıktı. Fransız elektronik müzik sahnesinin önemli temsilcilerinden Azid Arab ile bir araya gelen Edis, grubun yeni albümünde yer alacak olan Yaktın Beni isimli şarkıyı birlikte hazırladı. Çift Kişilik Oda, yayın tarihi açıklandı. M F, yapım imzası taşıyan ve yaz sezonunun en çok konuşulacak dizilerinden biri olmaya aday, Çift Kişilik Oda için beklenen tarih açıklandı. Romantik komedi tutkunlarını ekran başına kilitlemeye hazırlan.